Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kitapyurdu sitesinden aldığım kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, videoya geçmeden önce birkaç cümle daha kurmak istiyorum. Kitap alırken mutlaka dikkat edin. Zira aldığınız kitaplar sizin kişiliğinizi etki eder. Bu kişilik de gelecekte sizleri iyi ya da kötü yönlendirebilir. İşte bu nedenle aldığınız kitaplara, aldığınız kitapların yazarlarına çok dikkat edin. Ve aldığınız kitapları hızlı hızlı ya da anlamayarak okumayın. Aldığınız kitapları tane tane, güzel güzel ve anlayarak kendi kişiliğinize iyi yönde, pozitif bir şekilde etki etmenizi sağlayabilecek bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. Bu kadar anlatacaklarım. Haydi gerçek videoya geçelim. Gerçek dediğim de kitapları anlatabilecek videoya. Evet arkadaşlar, kitaplarımı açıyorum. Bildiğiniz şekilde koyayım şurada. <laughs> Bayağı ağırmış. Sizi bir dakika bekleteceğim. Hoppa. Hey maşallah. Kaç tane kitap? Arkadaşlar kusura bakmayın. Kitaplar şu şekilde. Bir tarih kitabı Halil İnalcık. Bu da tarih kitabı Babam Abdülhamit. Bu da İslam Hukuku Profesör Doktor Ekrem Buğra II. Bu Osmanlı Gerçekleri 1 ve 2 Ahmet Şimşirligil. Aha düşüyordu. <laughs> Şu şekilde. Bu da Şehzade Mustafa, Şehzade Beyazıt nasıl öldürüldü? Şu şekilde. Modern Türkiye'nin doğuşu. Bu Kısa Türkiye Tarihi. Orta Doğu Tarihi. Bernard Lewis. Bir de son kitabımız Büyük Olayların Kısa Tarihi Tufan Gündüz. Allah! Kaç tane kitap oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kitap oldu ama bazılarında da 2 kitap olmak üzere var. Bunları sırayla tek tek anlatacağımız videoya geçiyoruz asıl. Haydi.
Evet arkadaşlar, sizlere sıra sıra tek tek anlatacağım kitapların ilki olan Osmanlı Gerçekleri 1 ve Osmanlı Gerçekleri 2 adlı kitapları anlatacağım. Bunları Ahmet Şimşirligil hocamız yazmıştır. Bu kitaplar Osmanlı Devleti'nin, Osmanlı sistemini, Osmanlı'da gerçekleşen olayları en güzel ve kapsamlı bir şekilde ele almıştır. Peki nasıl ele almıştır? Sorular üzerinde. Sorular soruluyor ve Ahmet Şimşirligil kendi kalemiyle en güzel şekilde cevaplıyor. Bu iki kitap bu şekilde. İnşallah okumak en yakın zamanda nasip olur. Bana da size de. Şimdi arkadaşlar sizlere Şehzade Mustafa ve Şehzade Beyazıt Nasıl Öldürüldüler adlı kitabını göstermek istiyorum. Bu kitabı derleyen Aykut Can. Bu kitapta nelerden bahsediyor? Kanuni Sultan Süleyman Han'ın oğulları Şehzade Mustafa, Şehzade Beyazıt'ın nasıl öldürüldüğüne dair çarpıcı notlarla en iyi şekilde anlatıyor. Daha okumadım tabii ki. Ama edindiğim bilgiye göre öyle. Güzel bir kitap. Yeditepe Yayınlarından olduğuna göre daha kaliteli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Şehzade Mustafa ile Şehzade Beyazıt'ın öldürüldüğünden sonra Kanuni Sultan Süleyman Han'ın vefatının ardından 2. Selim Han'ın tahta geçişini de ele alıyor. Kitap bu şekilde. Zaten kısa bir kitap aslında. 150 sayfalık bir kitapmış. Yani çok değil. Bunu da en yakın zamanda okuyacağım. Diğer kitaba geçelim. Şimdi arkadaşlar sizlere Bernard Lewis'in iki tane çok önemli eserini sunmak istiyorum. Bu eserler üniversitede, okulda, lisede, ortaokul, ilkokul <laughs> demeyelim ama her yerde verilen her bilgiye kaynak olarak gösterilebilecek iki tane çok önemli eserler bunlar. Bunlar Modern Türkiye'nin Doğuşu ve Orta Doğu. 2000 yıllık Orta Doğu tarihi olarak geçebilmektedir. Kitaplar şu şekilde. Modern Türkiye'nin Doğuşu. Bu kitap bu şekilde. Bir de Orta Doğu. 2000 yıllık Orta Doğu tarihi. Bu kitap da bu şekilde. Sırayla anlatmak istiyorum bu iki kitabı. İlk önce Modern Türkiye'nin Doğuşu. Buradan nelerden bahsediyor diye soracak olursak, burada Osmanlı döneminden ele alıyor. 1800'lerden sonra Sultan Abdülhamit dönemi, Abdülaziz, Abdülmecit döneminden bahsediyor. Daha okumadım ama 2. Mahmut Han'dan da bahsediyor olabilir.
Özellikle Abdülhamit dönemini ve İttihat ve Terakki dönemini mutlaka ele almıştır. Ve kalın bir kitap olduğuna <laughs> göre bayağı detaylıca da anlatmıştır. Sonra Milli Kurtuluş dönemini, Kurtuluş Savaşı bildiğimiz gibi o dönemi ele alıyor. Sonra Türkiye'nin doğuşunu, modern Türkiye'nin doğuşunu en güzel şekilde anlatıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıkları, sonrasında İsmet İnönü dönemini, ne bileyim Turgut Özal dönemini anlatıyor mudur? <laughs> Yani o hakkında pek bir şey diyemem ama 1961'li yıllara kadar Soğuk Savaş dönemini, NATO'ya geçişimizi, bu tür detaylara en ince ayrıntısına kadar girdiğine inanıyorum. Daha okumadım. Bunu da okuyacağım. En yakın zamanda. Hepsini en yakın zamanda diyorum ama yani emin olabilirsiniz ki okuyacağım. Çünkü okumak insanı geliştiriyor. Her türlü geliştiriyor. Bir sonraki kitap da Orta Doğu. 2000 yıllık Orta Doğu tarihi. Bunlardan nelerden bahsediyor bilmiyorum hiç ama bakalım içeriğine, içindekilere bakalım. İslamiyet'in doğuşundan bahsediyor, yükselişini, büyük ihtimalle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminden. Abbasi halifeliğinden bahsediyor. Bozkır halklarının gelişi, bu Bozkır büyük ihtimalle bizlerden yani Türklerden bahsediyor. Moğollardan bahsediyor, Barut İmparatorluklarından bahsediyor. Devlet, ekonomi, halk, hukuk, din, kültür. Ne bileyim, şu anki döneme kadar Orta Doğu'da gerçekleşen her türlü olayın en güzel şekilde anlattığını düşünüyorum. Ki öyledir eminim. Çünkü Bernard Lewis Orta Doğu'da yani çok ama çok detaylıca araştırmalarda bulunmuş değerli bir yazar, bir tarihçi. Bu şekilde. Diğer kitaplara şimdi geçeceğiz. Ama evet, direktmen geçiyorum. Kısa Türkiye Tarihi. Profesör Doktor Kemal H. Karpat yazmıştır. Kitap şu şekilde. En çok merak ettiğim ve ilk okuyacağım kitap da bu. Çünkü Türkiye tarihini anlatıyor. Ama 1800'lü yıllardan bahsediyor ve 2012 yılına kadar Sultan Abdülhamit Han'dan bahsediyor. İttihat Terakki'den bahsediyor. Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz, 2. Mahmut Han'dan bahsediyor. 3. Selim'den bile bahsediyor olabilir. Sonra Birinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı'ndan, Mustafa Kemal Atatürk'ten, İsmet İnönü'nden, Adnan Menderes'ten, Turgut Özal'dan, Necmettin Erbakan'dan, 1980 darbesinden, 1974 tarihinde Kıbrıs'a gerçekleştirdiğimiz Kıbrıs Harekatı'ndan, ne bileyim, Kore Savaşı'ndan NATO alınışımızı ve daha birçok şeyi, AK Parti dönemini, baksanıza 2012'ye kadar, yıllarına kadar gerçekleşen her türlü olayı burada anlatıyor. Gayet güzel bir kitap. Eminim %100 öyledir. <laughs> Çünkü ilk okuyacağım kitap bu kitap ve anlatınca eminim bu kitabın da sizlere burada tek başına böyle notlara ala ala sizlere anlatmaya çalışacağım. Zira YouTube'da öyle bir hevesim var. Okuduğum kitaplar en güzel şekilde notlar alarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere öyle bir kitap göstereceğim ki bir insan bu kitabı okuduğunda, kendimden bahsedeyim. Ben bu kitabı okuduğumda belki bazı yerlerde gururlanacağım, bazı yerlerde hüzünleneceğim, bazı yerlerde ise ağlayacağım. Çünkü o derecede kritik demeyelim de, yani geriye dönüş var ya, geriye özlem, geçmişe özlem. İşte o kitap bu kitap. Sultan Abdülhamit Han'ın kızının yazdığı Babam Sultan Abdülhamit Han'ın Saray ve Sürgün Yılları. Yazan Şadiye Osmanoğlu. Sultan Abdülhamit Han'ın kızı. Kitap bu şekilde. Bu kitapta nelerden bahsediyor? Sultan Abdülhamit Han'ın saray yıllarını, halini ve halinden sonra sürgün yıllarını ve kendisinin vatana çıkarılışının ve vatana dönüşünü anlatıyor. Yani okunması değer. Evet. Güzel bir kitap, okumanızı tavsiye ediyorum. Zira okudukça insan bir şeyleri anlayabiliyor, bir şeyleri kendine katabiliyor. Bu kitap da o kitaplardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Kısa Türkiye adlı kitabından sonra okumak istediğim, meraklandığım, bir an önce elime alıp da okuyayım diye sabırsızlandığım kitabı sizlere sunmak istiyorum. O kitap Profesör Doktor Ekrem Buğra Ekinci hocamızın yazdığı İslam Hukuku adlı kitap. Kitap bayağı kalın, bayağı büyük ama insanı sabırsızlandırıyor. Çünkü bu kitapta öyle şeyler yazıyor ki hukukun gerçekten ne olduğunu insan anlıyor. Zira şu anki dönemdeki hukuk, hukuk değil maalesef. Bunu anlatmaya yani gerek yok zaten. Gözümüzle görüyoruz, inceliyoruz, biliyoruz. Her yerde böyle, sadece Türkiye'de demiyorum zaten.
Her yerde öyle, evet. İşte İslam hukukunu insan okuyunca gerçek hukukun nasıl bir şey olduğunu anlayabiliyoruz. Zira Osmanlı Devleti'nde, peygamber döneminde yapılan adaletsizliklere İslam hukuku ile müdahale edildiği için hiçbir sıkıntı çıkmıyordu. Ama şu an öyle bir haddeye gelmişiz ki, öyle bir yere gelmişiz ki, öyle bir noktaya varmışız ki yani ne kadar hukuk, anayasa getirsen boş yani. İnsana etki etmiyor. İşte bu tüm sıkıntılara etki edebilecek tek bir hukuk vardır. Tek bir şart vardır, anayasa vardır. O da İslam hukuku. Eğer insanlar, devletler İslam hukukunu en güzel bir şekilde uygularlarsa eminim dünya çok güzel daha bir yer olacaktır. İslam Hukuku adlı kitaptan nelerden bahsediyor? Aklınıza gelebilecek her türlü suçu aklınıza getirin. İşte ve Kur'an-ı Kerim üzerinden İslam hukukuna göre ne bileyim hadislerden oradan buradan yola çıkarak, oradan buradan dediğim de öyle saçma sapan kaynaklar değil. Gerçek anlamıyla İslam'ın kaynaklarından işte yararlanılarak cezaya karşılık verilen ceza diyelim. Doğru. Cezaya karşı verilen ceza. Gerçek hukuk böyledir bana göre. Ondan bahsediyor. Muameleden bahsediyor. Ceza karşı gösterilen muameleden bahsediliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere iki diyelim, iki kitap göstereceğim. Tek olarak göstereceğim ama Allah çıkartamadım bir dakika. Şu şekilde iki kitap. Tufan Gündüz'ün yazdığı Büyük Olayların Kısa Tarihi 1 ve 2. Dünyada hani bir gün gelir ya, ulan şu günde şu oldu, ne bileyim bugün de Amerika Hiroşima'ya atom bombası attı, Nagasaki'ye atom bombası attı, ne bileyim 1980'de darbe oldu, 2016'da darbe oldu Türkiye'de diyorum. Ne bileyim NATO şu zamanda kuruldu, 2. Dünya Savaşı bu zamanda başladı gibi her türlü özel gün ama büyük günlerden bahsediyorum. O günleri kısa bir şekilde, yani çok kısa bir şekilde anlatan iki kitap karşınızda var. Bu iki kitap Bu iki kitabı yazan Tufan Gündüz hocamız. Kitapları gayet güzel Tufan hocanın. Aldım, okudum. En yakın okumadım, pardon. Çok özür diliyorum. Aldım ama daha okumadım. En kısa zamanda okuyacağım inşallah. Ve elbette okuduğum zamandan sonra inşallah bu kitapları da sizlere ayrıntılı bir şekilde aktaracağım. Ama o kadar çok konu var ki bu kitapta ve kısa kısa geçtikleri için anlatmayabilirim de. Ama inşallah anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere uzun zamandır almak istediğim ama bir türlü alamadığım, o uzun zaman dediğim zaman ise yaklaşık 1-1,5 yıldır almak istediğim bir kitabı sizlere göstermek istiyorum. Halil İnalcık'ın yazdığı Osmanlı İmparatorluğu. Cilt şekilde. Şöyle Bismillah. Çıkmıyor. Bir dakika. Şöyle iki kitaptan oluşuyor. Osmanlı İmparatorluğu 1 Toplum ve Ekonomi. Osmanlı İmparatorluğu'nun toplum ve ekonomi ile ilgili bilgiler sunmaktadır. Devlet-i Aliye'nin yani Osmanlı Devleti'nin toplumu nasıl yönettiğine dair bilgiler vermektedir. Zira bu toplum sadece 1, 2, 3, 4 değil, 72 milleti bir arada tutan tek devlettir. Devlet-i Aliye. Zira bu dönemde bir devlet 2-3 milleti bile bir arada tutamazken Devlet-i Aliye 72 milleti bir arada tutmayı başarmıştır. Bunu ise tek bir şekilde başarmıştır. İslam hukuku ile. Evet, diğer bir kitap ise Osmanlı İmparatorluğu 2 Sultan ve Siyaset. Bu kitapta ise Sultan ve Siyaset bölümünde ise yani kitabında ise Osmanlı sultanlarını ve uyguladıkları siyaseti, politikayı en güzel bir şekilde, en güzel biçimde bizlere anlatıyor. Zira bu Sultan ve Siyaset kitabında Osmanlı padişahlarının siyasete ve siyaset ile özellikle Sultan II. Abdülhamit Han'ın siyaset ile dünyaya nasıl bir yön, şekil verdiğinin en kısa bir şekilde ya da burada anlattığı şekilde bizlere anlatmaktadır. Zira siyasetin girmediği yere, siyasetin ulaşmadığı yere Osmanlı'nın kılıçları kendini göstermiştir. Zira kılıç kırından çıkınca kurt sürüsü ya da koyun sürüsü dağılır der Sultan II. Mahmut Han. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Allah'a emanet olun.